Bu partinin kurucularından emek vermiş, merkez Beycuma Kaleoğlu köyünde her seferinde sandık başında görev yapmış, 25 sene yeraltında kömür kazmış çileli bir adamım. Ben partimden istifa vermedim. Kötü niyetli bazı siyasetçiler anında bizi arayarak kapımız açık gelin dediler. Hiçbir yere gidemem. Benim damadım belediye başkanı AK Parti'nin ya. Nereye gideceğim ben? Böyle değerli bir il başkanım var. Böyle benim köyümden kadın kolları başkanı var. Onun için ben o istifa yanlış anlaşıldı. İmzamı atıyorum. Üyeliğim devam ediyor. Beni kimse ayıramaz. Biz huzur istiyoruz. Biz istikrar istiyoruz. Türkiye'de huzur bozulmasın, istikrar bozulmasın. Öyle istiyoruz. Bundan sonra da öyle isteyeceğiz. Ama Sayın İl Başkanıma dosya verdim. Kadın Kolları Başkanımız da burada. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu dosyayı vermek durumunda. Haklarımız verilmezse, her iki dini bayramda verilen ikramiyeler asgari ücret seviyesine çıkmazsa, sağlıkta kesilen katkı payları eğer asgari seviyeye indirilmezse emekli üzgündür, ben de üzülürüm. Sukuta ele vurarlar ya, Allah aşkına ya. Büyüklerini üzen insandan bir şey olmaz, saygılar sunuyorum.